Merhaba arkadaşlar. Ee, en çok sorulan soru, e, arabamız düz görünüyor ama tekerim düz mü, nasıl anlarım? Bunun için bir tüyomuz var. Şimdi uygulamalı bunu göstermek istiyorum size. Şimdi amblem düz olduğunda her zaman düz demek değildir. Çünkü bir tur çevirdiğinizde biz e, tabii dizayn burada şeffaf olmadığı için tekeri camdan eğilip baktığımızda ancak görebiliriz. İçeriden göremiyoruz. Bunu şu şekilde çözebiliriz şaşırdığımız zaman. E, bütün araçlarda direksiyon simitleri sağ ve sola üç tur döner. Bir buçuğu sol taraf yöne, bir buçuğu da sağ yöne dönüyor. Eğer şaşırdınız, mesela şu an bilerek Sevtap Hanım'la birlikteyiz, özel derste Eryaman'dayız. Şu an karıştırdık gibi varsayıyoruz. Şaşırdığınızda şu an düz gibi görünüyor ama aslında tekerimiz tam sağa dönük bir şekilde duruyor. Bunun düz olduğunu anlamak için ya sağa ya sola tam kıralım tık edinceye kadar. Sevtap'cığım evet, tam sağa kır. Direksiyon bakın tık etti, başka dönmüyor. Bu seviyedeyken şuradaki büyük ekran genelde bütün arabalarda var. Şu büyük boşluk, şurada T harfi vardır. Buna değil de şuradan ekranı görecek şekilde çevirelim direksiyonu. Bir kez çevirdik. Bakın bu D ya da gülücüye benzeyen bu boşluktan ekranı birinci kez gördük ama yarım tur döndü. Bir buçuk tur demiştim ya, yarım turunu çevirdik. Bir tur daha çevirelim canım. Ekranı tekrar gördük. Toplam bir buçuk tur çevirdik. Şu an tekerimiz düz, eminiz. Ben buradan dışarıdan da şöyle göstermek istiyorum. Evet, tekerimiz düz konumda. Şimdi deneyelim. Gerçekten iki tarafa da üç tur dönüyor mu? Bir buçuk çevirdik, tekerimiz dur. Sola yaparak bunun sağlamasını yapalım. Sola bir buçuk tur çevir Sevtap'cığım. Yarım çevirdi, ekranı gördük. Yamuk, şu an sola doğru dönük halde. Bir daha tık etti. Şu anda tam sol. Zaten çıkarken de park alanından böyle çıkabileceğiz. Evet, bu şekilde anlayabilirsiniz. Sağa ve sola tam kırın. Bir buçuk sayın. Boşluktan ekranı gördüğünüzde ikinci kez tekeriniz düz olmuştur. Herkese başarılar.